Rubik küp ya da zeka küpü olarak da bilinen bu zeka oyuncağı dünyada en çok satan oyuncakların başında gelmektedir. Dünya genelinde bu oyuncakla ilgili pek çok yarışma düzenlenmekte. Aynı zamanda birçok insan Rubik küplerin değişik boyutlarıyla çeşitli denemeler de yapmaktadır. Gelin birlikte dünyada Rubik küpüyle yapılmış ilginç şovlara ve rekorlara birlikte bakalım. Rubik Küp Dünya Şampiyonası'nda 4x4 küpü çözmeye çalışan bu genç biraz sonra salondaki herkesin şaşkınlık yaşamasına neden olacak. 4x4'lük küpü 21.54 saniye gibi oldukça başarılı bir sürede çözebilen genç, herkesin kolay kolay elde edemeyeceği bir rekora sahip olmuş. Rubik küpleri çözebilen sadece insanlar değil, bu küplere oldukça takıntılı kişiler bu alanda insanları alt edebilen bir robot yaratmışlar. 3x3'lük kübü göz açıp kapayıncaya kadar çözebilen bu robot bunu sadece 0.887 salisede yapabilmekte. Bu küpse alışık olduklarımızdan oldukça farklı. 22 santimetreye 22 santimetre boyutlarında olan bu siyah küp bir genç tarafından yapılmış. Ancak gencin ilk denemesinde hiçbir şey hayal ettiği gibi gitmemekte. Çünkü bu küp bir anda darmadağın olmakta. Videodaki küçük çocuk da 2x2'lik Rubik küple bu alanda uzmanlaşmaya çalışmakta. Fakat bu küçük ve basit küp çocuğun hamlelerine daha fazla dayanamamış ve bir parçası kendisini fırlatmış. Birazdan 3x3 Rubik küpte dünya rekorunu izleyeceksiniz. 4.59 gibi mucizevi bir sürede büyük bir soğukkanlılıkla kübü çözen genç sonrasında saniyeyi görünce küçük bir şok yaşamakta.
Hayatınızda hiç bu kadar büyük bir Rubik küp gördünüz mü? Ya da hiç bu kadar büyük bir küpü çözmeye çalıştınız mı? Videodaki bu iki genç gördüğünüz devasa kübü doğru ve başarılı hamlelerle oldukça iyi bir sürede çözmekteler. Bu adamsa 1x1'lik Rubik küple hem kendisiyle hem de bu alanda hiç de başarılı olmayan insanlarla dalga geçmek istemiş. 1x1'lik kübü kesinlikle dünyanın en hızlı çözen adamı. Daha fazla video için Bunlar Kaçmaz kanalımızı takipte kalın. Karşınızdaki videoya gitmek için de üstüne tıklamanız yeterli.